Yani üzüntü yaşatıyor. O yüzden ben Tanrı'nın kitabından ne bir sözü değiştirmeye ne de onu, onu eksiltmeye çalışmak için uğraşacak kadar akılsız değilim. Çünkü Tanrı'nın kitabında ayet var. Bu kitaptan bir söz çıkartan veya ilave eden veya Mesih'in öğretisinin dışında öğreti yayan herkese diyor lanet olsun. Ben niçin kendimi o lanet altına sokayım? Öyle değil mi canım? O yüzden de ne yapıyorum? Yani insanlara söylüyorum özellikle, lütfen benimle yaptığınız sohbeti bile ses kaydına alın. Lütfen. Bazı insanlar böyle şeylerden çok rahatsız olurlar. Ben hiç rahatsız olmam. Çünkü ben insanların arkasından konuşmam. İnsanların arkasından konuşmadığım için de bundan bir rahatsızlık duymam. Eğer demişsem ki buradan bir şahsa işte e, sen neden böyle yapıyorsun? Yerleri de süpürmen lazım, burayı da temizlemen lazım. Yani bu hepimizin görevi dediysem ben bunu, ben bunu bir yerde bir başkasına anlatmışsam eğer zaten onun yüzüne söylemişimdir. Orada da bir mesele geçmiştir. O yüzden onu söylemek zorunda kalmışımdır. Yoksa durup dururken falanca böyle, filanca böyle diye ben böyle şeyler yapmam. Zaten bunlar cahil insanların işi. Gerek de yok, ihtiyaç da yok. Bu yüzden de büyük bir rahatlıkla diyorum ki benimle yapmış olduğunuz telefon görüşmelerini bile ses kaydı yapabilirsiniz. Çok rahatlık bir şekilde ve istediğiniz her yere de gönderebilirsiniz. Ben insanlara ses atıyorum. O benim sesimi alıp başka bir yere göndermeye bazen utanıyor. Diyor ki işte Baran abi gönderebilir miyim sesini? Sorma kardeşim, gönder gönder. Problem yok benim için. Anladınız mı? Eğer bir insan ağzından çıkan söze sahip olamıyorsa her şeyi o katlansın o zaman. Ben de, ben de dahil yani. Eğer ben ağzımdan çıkan sözü geç, ölçüp biçip tartıp konuşmuyorsam o zaman bunu söyleyen kabahatli olan benimdir. Birileri onu oraya buraya yaydı diye hiçbir kabahati yoktur o şahıslar. O yüzden de ben de bunun ceremesini çekmeye hazırım. Bu kadar basit. Tanrı katında da, insanların katında da. Az önce söylediğim sözleri duydunuz değil mi? Yani o sözlerden dolayı Azerbaycan'dan atıldım ben. Ha, problem değil. Dünyanın her yerinden atılsam en sonunda beni Mars'a gönderemeyecekler. <laughs> Gönderemeyeceklerine göre o yüzden bu dünyanın herhangi bir yerinde bu hizmeti yapacağım. Ama cezaevinde, ama normal dışarıda. Ben de bu işten mutluyum. Mutlu olduğum için de bana göre bir problem yok. Anladınız mı? Evet. Ve şimdi gelelim Metanet Hanım'ın bize e, bu haftaki vaaz konusu diye gönderdiği, fakat onu haftaya vaaz konusu yapacağız. Dedik ya, e, Metanet Hanım e, göndermeden önce Ersin cevap verdi. Gönderdi vaaz konusunu. Gönderdiği için de artık yani onun vaaz konusu yaptım. Evet, Metanet Hanım'ınkini de haftaya yapıyoruz. Ama şimdi okumak istiyorum. Çünkü okudum. E, zaten bildiğim bir yer ve çok hoşuma gitti. Buradaki iki, iki işin birbirine e, eş düşmesi. Evet.
Şu ateşle vaftiz meselesinden bahsediyorum. Evet, Yeşaya kitabı üçüncü bölüm ve birinci ayetten başlıyoruz. Şöyle yazıyor. Bakın, Rab her şeye egemen Rab. Her türlü yardım ve desteği, yani ekmek ve suyu yiğitlerle savaşçıları, yöneticilerle peygamberleri, falcılarla ileri gelenleri, takım komutanlarıyla soyluları, danışmanları, hünerli büyücülerle bilgi muskacıları, Yeruşalim'den, Yahuda'dan çekip alacak. Çocukları onlara yönetici atayacak. Küçük çocuklar onlara egemen olacak. İnsan insana, komşu komşuya haksızlık edecek. Genç yaşlıya, sıradan adam onurlu kişiye hayasızca davranacak. Ailede bir kardeş öbürüne sarılıp hiç olmazsa senin bir üstünlüğün var, önderimiz o. Bu yıkıntıları sen yönet diyecek. O zaman adam şöyle yanıtlayacak. Ben yaranızı saramam. Evimde ne yiyecek ne giyecek var. Beni halkın önderi yapmayın. Yeruşalim sendelendi, Yahuda düştü. Çünkü söyledikleri de yaptıkları da Rab'be karşı onun yüce varlığı aşağılıyor. O yüzde yüzlerindeki ifade onlara karşı tanıklık ediyor. Sodom gibi günahlarını açıkça söylüyor, gizlemiyorlar. Vay onların haline! Çünkü bu felaketi başlarına kendileri getirdiler. Doğru kişiye iyilik göreceğini söyleyin. Çünkü iyiliklerin meyvesini yiyecek. Vay kötülerin haline!